Merhabalar. Tart kalıbında revani yapacağız. Muhallebili revani bugün. Malzemelerimizi görüyorsunuz. Önce yumurtaları çırpma kabına alalım. Şekeri de ilave edelim. Mikserle bir güzel çırpalım. İyice yumurtalar eriyene kadar çırpalım. Mikser yoksa çırpma teliyle de çırpabilirsiniz. Sütü ilave ettik. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ettik. Portakal kabuğu rendesi bir tane, isterseniz limon kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı irmiğimi ilave ettim. Karıştıralım, çırpalım. 1 bardak unumuzu da ekledik. İçine vanilyamızı, kabartma tozumuzu da ekleyelim. Un topak kalmayacak şekilde karıştıralım. Yağladığımız tart kalıbını katı yağla yağlayıp üzerine biraz un serpelim. Kekimiz hazır. Katı yağla yağladık tart kalıbımızı. Un serpersek daha çabuk çıkması için un serpiyorum ben. Ters döndüreceğimiz için. Revani kekimizi boşaltalım kalıbımıza ve 180 derece fırında üzeri altı üst kızarana kadar pişirelim. Bu arada şerbetini de hazırlayalım. 2 bardak şeker, 2,5 bardak su ilave edelim. Şerbet kaynarken bir yandan kremayı hazırlayalım. Krema için 2 kaşık un ilave ettik. 2 su bardağı süt ilave ediyoruz.
Bir yumurta sarısı, biraz da portakal kabuğu rendesinden buraya ilave ettim. Yarım bardak da şeker ilave ediyorum. Şekerini az ilave edelim çünkü alt şerbetli olduğu için. Yumurta sarısını da ilave ettim. Çırpıcı yardımıyla çırpalım, pürüzsüz bir krema olsun. Ocağa alıp göz göz olana kadar pişirelim kremamızı. Evet, kekimiz oldu. Birazcık ıslatalım kekimizi, şerbetini dökeceğiz. Biraz bekledikten sonra ters çevireceğiz. Bu arada kremamız da oldu. Krema olurken içine vanilya ekledim mi koyulaşınca. Evet, kekimizi ters döndüreceğiz. Kremayı üzerine dökelim. Kekimiz çok güzel görünüyor. Üzerine Hindistan ceviziyle süsleyelim. İsteğe bağlı, süsleme size bağlı. İstediğiniz şekil süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.